Bu adam niye laftan anlamıyor ya? Şimdi görürsün sen.
Efendim Ali.
Haberin olsun amca, bu sabahtan itibaren adamlar görevlerine başladılar.
Tamam Ali.
Yönetim kurulu toplantısını şirkette yapsanız çok daha iyi olurdu.
İstanbul'un en popüler mekanlarından birinde olay çıkaracak halleri yok herhalde. Ayrıca ihaleden çekildiğimi artık herkes biliyor. O yüzden herhangi bir saldırı olacağını düşünmüyorum.
Yönetim kurulu ihale konusunda baskı yapabilir ama.
Bakalım göreceğiz bugün. Anlarız dertlerini. Ben şimdi kapatıyorum. İşim var. Sonra görüşürüz, olur mu?
Görüşürüz amca. Odandaki kameranın hesabını sormaya geldin değil mi?
Niye kimseyi dinlemeyip burnunun dikine gidiyorsun sen?
O kamerayı odana sana inat olsun diye taktırmadım herhalde.
Gözetlenmek istemiyorum Ali. Çıkar şunu odamdan!
Hoş geldiniz Selda Hanım.
Sağ ol Ali.
Danışmadan beni görmek istediğinizi söylediler.
Evet.
Otursanıza.
Fazla kalmayacağım. Yalnız senden bir şey rica edeceğim. Buraya geldiğimi Kerim ve Beren öğrenmesin lütfen.
Elbette.
Dün gece senin yüzünden çok tatsız şeyler yaşadık.
Benim yüzümden mi?
Hı hı. Beren'le dışarı çıkmışsınız.
Anlaşılan Beren hala size gittiği her yeri rapor ediyor.
Senin bu alaycı tavırlarından hiç hoşlanmıyorum Ali.
Siz benim alaycı tavırlarımdan değil Selda Hanım. Genel olarak benden hoşlanmıyorsunuz zaten. Açıkçası dün akşam evinizde nasıl bir tatsızlığa sebep olduğumu merak ediyorum.
Evde çalışan kız seni ve Beren'i bir kafede görmüş. Şule de gelmiş, rezil olaylar yaşanmış. Anladığım kadarıyla Şule kıskanç bir kız. Bir daha böyle rezaletler yaşanmasın diye Beren'den uzak durmanı istiyorum. Dün gece Kerim sinirden çıldırdı.
Bir dakika Selda Hanım. Beren'le bir fincan kahve içtik diye evinizde tatsız olaylar yaşandı. Ve siz beni uyarmak için buraya kadar geldiniz, doğru mu?
Olaylar senin anlattığın gibi sıradan değil ki Ali.
Zaten ortada sizin anlattığınız gibi bir olay yok Selda Hanım.
Nasıl olay yok? Evde çalışan kız, kızınız ve Ali Bey kafede nişanlısı tarafından basıldı denilirse eğer, bizim ailede bu olaydır. Beren'le sıradan şeyler bile paylaşmanı istemiyorum.
Bakın Selda Hanım, karşınızda o yıllar önce evinize sığınan çocuk yok. Bana emir vermenizden hiç hoşlanmıyorum. Hele ki özel hayatım söz konusu olunca.
Senin özel hayatında benim kızımın yeri olamaz Ali. Lütfen Beren'den uzak dur. Yoksa...
Yoksa ne Selda Hanım? Şirketten mi attırırsınız? Kerim amcaya mı şikayet edersiniz?
Tamam. Ben seninle buraya tartışmaya gelmedim. Sadece kızımdan uzak durmanı rica ediyorum. Beren'le siz ayrı dünyaların insanlarısınız. Sana bir tavsiyede bulunacağım. Şule çok güzel bir kız. Onunla bir an önce evlen ve Beren'den uzak dur lütfen.
Bana hiç boşuna tavsiye vermeyin Selda Hanım. Beren benim sadece bir arkadaşım ve daha fazlası da olamaz.
Ne oluyor burada?
Beren...
Sana gözetlenmekten hoşlanmıyorum dedim ama laf anlatamadım. Sadece gözetlenmekten değil, hayatıma karışılmasından da hoşlanmıyorum anne.
Beren! Beren bir dakika. Beren! Beren, inan bak hiç kötü niyetim yoktu kızım.
Anne anlamadan, dinlemeden nasıl elinin karşısında geçip kızımdan uzak dur dersin? Beni rezil ettin. Kendimi çok aşağılanmış gibi hissediyorum.
Ya o kadar endişelendim ki.
Niçin endişelendin anne? Acaba kızın Ali ile aşk yaşıyor diye mi?
Ben senin iyiliğini düşünüyorum Berencim. Kırılman, üzülmen hayatta en son isteyeceğim şey.
Sen sadece kendini düşünüyorsun anne. Çevrendekilerin vay be Selda'nın kızının evlendiği adama bak. Hangi holdingin patronu acaba demesini istiyorsun.
Ben o kadar duyarsız bir anne değilim.
O zaman burada ne işin var anne?
Ben kalksam iyi olacak. Bu kadar sinirli konuşmanın hiç anlamı yok. Akşama görüşürüz.
Allah'ım beni nasıl bu kadar küçük düşürebilir?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.